METEHAN bugün de bütün oyuncakları etrafına toplamış. Onlara abilik yapıyor. METEHAN bu oyuncaklarıyla Ne oğlumu?
Bak. Bak.
Efendim? O siyah araba mı oğlumu? Hani gidiyor oğlumu?
Evet.
Evet. Burada da kamyonları var. Çöp kamyonu. Burada robotu var. Evet. Maymun
Kamyonet.
kamyonet. Evet, bunları sen dün yıkadın değil mi oğlum?
Evet.
Evet, bunları yıkadın. Bunlar ne? Şunlar? Neymiş onlar? Oo, ben korktum ondan ya.
Korkmaz.
Korkulmaz mı?
Korktum.
Evet. Şimdi bunları
İkisini oradan al. Oldu ikisine.
Hangisi bir şey oldu oğlum?
Bu 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 4, 5, 6, 4, 5, 6.
Evet. En güzel araba hangisi? Gösterir misin bana? En sevdiğin araba hangisi oğlum? O minik arabayı mı seviyorsun sen? Aferin benim oğlum. O işi biliyor ya. Evet, o minik arabayı seviyor değil mi METEHAN?
Evet.
Evet. Çok mu seviyorsun onu?
Evet.
Evet. İkinci olarak hangisini seviyorsun?
İkisini.
İkisini seviyorsun. Peki o arabalar kimin?
Abinin. İkisini bunu diyordum.
He, hani diyordun ya, bu dedenin, bu annenin, bu babanın. Bütün arabaların orada.
Bu ne?
O araba kimin oğlum?
Abinin.
Onu nasıl yapıyor oğlum o? Bana gösterir misin? Oo, gitti bir araba be. Burada robotun var değil mi?
Evet.
Bu robot konuşuyor mu?
Gel bak. Bak gel.
Heh. Heh.
Çalışın.
Şarjı mı bitmiş oğlum? Bakayım ben. Aa, evet robot senin. Bunun şarjı bitmedi. Biz bunu pilleri yeni taktık herhalde. Yerinden oynadı. Galiba. Biz bunu tekrar kontrol etmemiz lazım. Ha bak çalıştı, gördün mü? Düğmesine basmamışız. Ya. Bunun adı ne?
Mont.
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 Evet. Robot konuşuyor mu?
Merhaba.